Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en yakın arkadaşımla bir polis oyunu oynuyoruz. Ee, bu part üç. Onlarla bir iki video yapmıştık Brookhaven'de. Bugün de polis oyunu. Şimdi bu oyunun amacı biz hırsızlarız. Yani hapishanedeyiz ve biz biz kaçıyoruz. Ve böyle bize parkurlar yapmış kaçmamamız için. Şimdi böyle geçiyoruz. Ee, söylemiştim ve onun bir, bir birinci videosunda Robux olduğu için güzel bir şey var. Şimdi arkadaşlar bu bekçi polis bizi yakalamaması lazım. Ee, şimdi şuradan gidiyorum. Gidiyorum. Şimdi şuradan düşmemem lazım arkadaşlar. Arkadaşım nerede? O biraz korkuyor. Şimdi e, gel geldi. Evet şuradan. Evet arkadaşlar nerede? Hem burada. Şimdi şuradan çıkayım. Şuradan. Evet. Ha düştün. Aa ben de düştüm. Aa. Şimdi gidelim hemen hemen. Koş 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 arkadaşım. Evet şuradan. Ay düştüm. Aa yakaladı. Beni yakaladı. Evet şuradan bir gideyim. Ee, çünkü düğmeye basmıştım. Sonra gerek yok. Şimdi yine evet. Bu sefer yaptım. Arkadaşım geliyor şimdi. İnşallah düşmez. Ve inşallah bu bekçi polis bizi yakalamaz. Çünkü biz şu an hapishaneden kaç kaçıyoruz. Yani biz e, hırsız ya hırsızlık yapmıştık ve biz hapishaneye girmiştik. Şuradan gidiyoruz. Evet. Şuradan. Aa! <laughs> Tuvalete geldik. Şuradan hemen çık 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 çık. Oo, burası neresi? Şimdi şuradan çıkayım. Evet. Evet. Şuradan hoppa. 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 Düştüm sandım. Evet. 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 Arkadaşım da geliyor şimdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan gel geliyor. Evet geldi. Şimdi şuradan geçeceğiz. Hoppa. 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 Şimdi şuradan bir e, toplar geçiyor gibi. O, onlar böyle biz biz onun altında kalırsak yani ölüyoruz. Arkadaşım nerede? Ben onu bekleyeyim şurada. Çıkmayayım da yoksa ölürüm. Arkadaşımı bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi orada geliyor.
Ya. Evet, koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamamdır, şu geçince yapacağız. Koş. Evet. Şuradan çıkıyoruz. Aa, ben bu bekçi polisten çok korkuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşım. Nasıl yapacağız? Ben bundan çok korkuyorum. Evet. Şuradan bir ben evet. Şimdi şuradan bir bekliyorum. Aa, kaç. Aa, aa, yakaladı beni arkadaşlar. Şimdi şuradan yine yapıyorum. Hadi. Bismillah. Arkadaşım nerede? Ha. Hadi. Hadi. Bismillah. Şimdi buraya basabilirim. Basayım basayım basayım. Aa, yakaladı arkadaşlar ya. Evet. Şuradan geri gidiyorum. Hadi. üç, iki, bir. Hadi arkadaşlar. Ha, yine basmıyormuşuz arkadaşlar. Çünkü deminden yaptım ya. O yüzden şuradan hemen gitmem lazım. Aa, düştüm. Aa, çabuk olmam lazım. Ha, evet. Şimdi gelemez. Orada kaldı. Şimdi düşmem inşallah. Aa, düştüm düştüm düştüm. Aa. Aa. Aa, koş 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 koş. Ha, tamamdır. Şurada sakin ol. Yine düştüm arkadaşlar ya. Yardım edin bana. Like atın, böylece yapabileyim arkadaşlar. Böylece like atarsanız güçlü olabilirim ve hemen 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 geçebilirim. Evet. üç, iki, bir. Aa, geliyor. Koş koş koş. Arkadaşım bu arada yukarıda beni bekliyor. O çıktı. Evet, şuradan. Uf. İnşallah düşmem, inşallah düşmem. Ha, tamamdır. Bakın arkadaşım burada. Şimdi şuradan gidiyoruz. Arkadaşım aşağıda kaldı. Şuraya basıyoruz herhalde. Bas. Gelsene arkadaşım. O da beni aşağıda sanıyor ya. Arkadaşım ben buradayım. Alo, buradayım ben. Tamamdır. Bu butona basmak gerekiyor. Evet, şuradan yukarı gidiyoruz. Evet. Şuradan. Şuradan bir enerji içeceği. İçtim, tamam. Aa, çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Uuu, durabiliyoruz da. Evet. Hoppa. Hoppa. Düşmüyorum. Aa, düştüm arkadaşlar ya. Yardım edin. Arkadaşım da bilmiyorum nerede. Koş.
Hopa. Ee, çok korkuyorum arkadaşlar. Like atın, abone olun. Böylece yapabileyim. Aa, düştüm arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Böylece hemen geçebileyim. Evet hadi hadi bekliyorum. Like atın. Abone olun. Evet şuradan. Aa, düştüm. Düştüm. Yine deneyim. Evet. Evet evet. Şuradan. Hadi inşallah düşmem. Hadi inşallah düşmem. Şuradan. Evet. Evet. Evet evet. Çok az kaldı. Evet. Bu sefer geçeceğim gibi arkadaşlar. Çok çok az kaldı. Oh, şuradan hemen gidecektim, görmedim. Evet geçtim. Arkadaşım daha orada mı ya? Bir saniye arkadaşlar. Ha, arkadaşım daha geçmemiş. Onu bekleyeyim. O yüzden şuradan. Ha, geliyor. Evet geldi. Şuradan git çıkalım. Evet şurada merdivenler var. Evet şuradan şuraya giriyoruz. Buradan bir basıyoruz. Buradan merdiveni alıyoruz. Evet ben alamamışım. Evet. Şimdi şuradan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yukarıda bir geçit var. O yüzden şuraya bıraktım. Evet. Bıraktım. Ve çıkayım. De bir saniye arkadaşlar. Basayım. Aa, yapamıyorum arkadaşlar. Like atın ya. Like atın. Ah. Hadi arkadaşlar inşallah. Arkadaşım çıktı. Ben daha yapamadım. Aa, düştü. Arkadaşlar like atın, like atın, like atın. Lütfen like atın. Abone olun. Böylece geçebileyim. Aa, yine yapamadım arkadaşlar ya. Lütfen yardım edin.
Bu videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle arkadaşımla video olmasını isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.